Rifat Serdaroğlu, Müslüman devlet adamı. Dikkat ettiniz mi? Erdoğan ve ortağı Bahçeli sürekli bağırarak, hakaret ederek konuşurlar. Sanki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni değil de Kasımpaşa'da bitirmane yönetiyor gibiler. Halbuki bağıran insan sağlıklı düşünemez. Sağlıklı düşünemeyen kişi ise düşüncesini bağırarak, kavga ederek, hakaret ederek çözmeye çalışır. Siz hiç malını bağırarak satan bir sarraf gördünüz mü? Ya tablosunu bağırarak satan bir ressam ya da bir klasik Türk müziği eserini bağırarak söyleyen bir sanatçı. Göremez, duyamazsınız. Çünkü onların eserleri, söyleyecekleri çok kıymetlidir. Devlet adamı vasfını taşımak isteyen kişi öncelikle beyefendi, hanımefendi olmalıdır. Beyefendi, hanımefendi akıllıdır, adaletlidir, saygılıdır, cesurdur, temiz dillidir, işinin ehlidir, görevini kötüye kullanmaz, çalmaz, çaldırmaz, ağzı sıkıdır ve asla yalan söylemez. Erdoğan ve ortağı Bahçeli üstelik Müslüman kimliklerini sürekli öne çıkarırlar ve İslam dininin emirlerine göre yaşadıklarını söylerler. Bu iki ortağı İmam-ı Gazali'nin İhya-i Ulumiddin adlı eserinde aktardığı Hazreti Peygamberimizin bir sözünü hatırlatalım. Benden sonra gelecekte yalan söyleyen ve zulmeden emir sahipleri olacaktır. Onların yalanlarını tasdik eden ve onların zulümlerinde yardımcı olan herhangi bir kimse benden olmadığı gibi ben de o kimseden değilim. Bu kısa bilgilendirmeden sonra gelelim meramımızı anlatmaya. AKP iktidarının hem Halkbank Yönetim Kurulu üyesi hem de RTÜK Başkanı haksız yere Habertürk TV'ye ağır bir ceza yükledi. Erdoğan'ın ortağı Bahçeli sanki onun işiymiş gibi, sanki olayın tarafıymış gibi Habertürk TV'ye ve sahibine bağırarak hakaret etti. Bir defa kimsenin kimseye hakaret etme hakkı yoktur. Hele devlet gücüne güvenerek başkasına hakaret etme hakkı hiç olamaz. Olay hukuka intikal edince gereği neyse o yapılır. Devlet adamı olduğunu iddia eden birinin her olaya bakışı hukuk yoluyla olmalıdır. Fakat kişi ben her olaya dava arkadaşım Çakıcı gibi bakarım diyorsa o işin de belli raconu vardır. Biriyle bir meseleniz var ve hesaplaşmak mı istiyorsunuz? İlk önce devletin sizi devlet adamı zannederek verdiği korumaları bırakacaksınız. Hakaret etmek istediğiniz kişinin yanına gidip yüzüne karşı konuşacaksınız. Tabii ki gidecek cesaretiniz ve yürüyecek gücünüz varsa. Fakat hem beyefendi gibi olamıyor hem de kabadayılık kurallarını uygulayamıyorsanız sizin ciddi psikolojik sorunlarınız var demektir. Size önerim daha fazla yıpranmadan ve ah almadan lütfen emekli olunuz. Rifat Serdaroğlu.